Sen bana çok büyük bir ders verdin, teşekkür ederim. Sevdiğin kadar sevilmeyeceğini öğrettin mesela. Herkesin bir gün gidebileceğini ve bazı gidişlerin ölüme denk olduğunu öğrettin. Seni o kadar seveceğim ki hayatın değişecek derdim sana, hatırlıyor musun? Öyle de oldu. Sevdikçe büyüdü burnun. Kıymet verdikçe bambaşka birine dönüştün. Meğer değişmeye ne kadar da elverişliymişsin. Ne kadar da yanılmışım senin hakkında, yazık. Bir zamanlar hayatını değiştireceğim derdim. Şimdi görsem yolumu değiştiririm.